Hepimiz çok iyi biliyoruz ki bu dünyada imtihandayız. Geçici olarak geldik. Bu dünya bizim asıl vatanımız değil. Asıl vatanımız gerçek hayat olan Resulullah Aleyhisselam'ın innel îşe îşul âhire, şüphesiz gerçek hayat ahiret hayatıdır dediği hayattır, asıl hayat. Bu hayat ise o gerçek hayatın, hayattaki yerimizin belli olması için geçici olarak gönderildiğimiz bir dar-ı imtihan. Şöyle veya böyle bu hayat bir gün bitecek ve biz o gerçek hayata gideceğiz. O gerçek hayatta gidilecek iki yer var. Biri cennet, biri cehennem. O halde aklı selim her mümin elbette cennete gitmek ister. Cennete gitmek için ne yapması gerektiği de bellidir. Nasıl ki bir bakkal dükkanından 2 kilo domatesi, salatalığı ücretsiz alamıyoruz. Bir fırından 2 tane ekmeği parasız alamıyoruz. Aynen öyle de sonsuz saadet ve nimetlerin bulunduğu cennet de bedelsiz değildir. Allah Resulü aleyhisselam fihi ma la aynun ra'at ve la uzunun semi'at ve la hatara ala kalbi beşer buyurur. Cennette hiçbir gözün görmediği, hiçbir kulağın işitmediği, hiçbir aklın hayal dahi edemeyeceği kadar çok ve güzel nimetler var. İşte bu nimetlere kavuşmak için elbette bedel gerek. Bu nimetlere kavuşmak için yapmamız gereken görev ve vecibeler var. Farzları yaşamak, haramlardan sakınmak, farzları nafilelerle takviye etmek, hayırdan ve iyilikten yana olmak, şerrin ve kötülüğün ise karşılığında durmak. Okuduğum ayet-i kerimede kullu nefsin zâikatul mevt, şüphesiz her canlı mutlaka ölecektir. Ve sonra kıyamet gününde siz dünyada yaptığınız amellerin karşılığını alacaksınız. Kim ki cehennemden kurtulur da cennete giderse işte asıl kurtulan odur.
Dünya hayatı sadece geçici bir metadan ibarettir diyor Allah Celle Celaluhu Ali İmran 185. ayet. وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ مَاذَا تَكْسِبُ غَدًا وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ بِأَيِّ أَرْضٍ تَمُوتُ. Hiçbir nefis yarın başına ne geleceğini bilmez ve hiçbir nefis ölümün kendisine nerede geleceğini de bilmez. Lokman Suresi 34. ayet. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, La tulhikum emvalukum ve la evladukum an zikrillah. Sakın mallarınız ve çoluk çocuğunuz sizi Allah'ı anmaktan, Allah'a ibadet etmekten alıkoymasın. وَمَنْ يَفْعَلْ ذَٰلِكَ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ. Kim bunu yaparsa onlar husrana uğrayanlardandır. Onlar zarara uğrayanlardır. وَأَنْفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُمْ مِنْ قَبْلِ أَنْ يَأْتِيَ أَحَدُكُمُ الْمَوْتُ فَيَقُولُ رَبِّ لَوْلَا أَخَّرْتَنِي إِلَى أَجَلٍ قَرِيبٍ فَأُصَدِّقَ وَأَكُنْ مِنَ الصَّالِحِينَ. Size ölüm gelip çatmadan, o gün gelip gelmeden size rızık olarak verdiklerimizden Allah yolunda infak edin. O gün geldiği zaman şöyle dersiniz: ah, keşke Rabbim bana biraz daha mühlet verseydi, benim ömrümü biraz daha uzatsaydı da bu ayetleri tasdik etseydim, Kur'an'ı ve sünneti tasdik etseydim, salih kimselerden olsaydım diye dizini döver. وَلَوْ يُؤَخِّرُ اللّٰهُ نَفْسًا إِذَا وَلَنْ يُؤَخِّرَ اللّٰهُ نَفْسًا إِذَا جَاءَ أَجَلُهَا وَاللّٰهُ خَبِيرٌ بِمَا تَعْمَلُونَ. Eceli geldiği zaman Allah Celle Celaluhu hiçbir insanın ecelini ertelemez ve Allah yapmakta olduğunuzdan haberdardır. Kur'an-ı Kerim'de bu gerçekler çokça tekrar edilir. İzâ câe eceluhum lâ yestâkhirûne sâ'aten ve lâ yestakdimûn. Ecel geldiği zaman ne biraz ileri alınır ne de biraz geri alınır. O gün geldiği zaman insanların Azrail Aleyhisselam'a ne olur bana biraz daha mühlet ver, Günahlarım var, tövbe edeyim. Üzerimde kul hakları var, gidip helallaşayım. Anne babamı kırmışım, onları üzmüşüm, gideyim onlardan helallik alayım. Ya da şu bu ibadetlerimden eksiklerim var, tamamlayayım falan gibi bir mazeretimiz asla kabul edilmeyecektir. Onun için muhterem kardeşlerim, elde fırsat varken bu alemde şu anda asla bugünü yarına ertelemeden, asla bu vakti bir sonraki vakte ertelemeden bizim yapmamız gerekenleri şimdi yapmamız gerekir. Şimdi tövbe etmemiz lazım. Şimdi eğer namazda ihmalkarlığımız varsa telafi etmemiz lazım. Şimdi komşu hakkı varsa, kul hakkı varsa üzerimizde telafi etmemiz, helallaşmamız lazım vesaire. Kısacası ölüm gerçeğini çokça anmak ve çokça hatırlamak lazım. Bu şekilde onlarca ayet var. Ama birkaç hadisi de paylaşmak için ayet olarak bu kadarla iktifa edelim. Okuduğum hadisi şerifte Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyurmaktadır. Dünyada ya garip bir yolcu, ya bir garip gibi ol, ya da yoluna devam eden bir yolcu gibi ol. Garip insan, gurbetteki insan yatırımlarını gurbete yapmaz. Hep gözü vatanındadır. Hep gözü asıl memleketindedir. Yatırımlarını kendi memleketine yapar. 3-5 kuruş biriktirir, ev memleketinden kendine bir arsa alır. Biraz daha biriktirir, onun üzerine bir ev yapar. Biraz daha biriktirir, işte çoluk çocuğu için bir yatırım düşünür vesaire. Ama bunu gurbette yapmaz. Yerleşip vatan edindiği yer neresiyse orada yapar bunu. Dolayısıyla insan da bu dünyada geçici ve gurbettedir. Bu dünya hiçbir insanın asıl vatanı değil. Bu dünyadan hepimiz göçüp gideceğiz. Ya da bir yolcu gibi ol diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yolcu yolda devam ederken otobüs mola verdiği zaman, yani bir abdest alacak, bir namaz kılacak, eğer açsa karnını doyuracak kadar bir zamandır o. Onun dışında kalkıp yani şuradan şöyle bir ev alayım, şuradan şurada bir şirket kurayım diye düşünmez ki yolcu insan. Tabi muhterem kardeşlerim, bunu dünyada şirket kurmayalım, dünyada ev bark sahibi olmayalım manasında söylemiyoruz.
Dünyanın faniliğini bilerek dünyada ne yaparsak yapalım, ahiretimizi ihmal etmeyerek yapalım manasında söylüyor. Ayet-i kerime nedir? وَابْتَغِي ف۪ي مَا آتَاكَ اللّٰهُ الْآخِرَةِ وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا. Allah'ın sana vermiş olduğu imkanlarla ahiretini elde etmeye çalış. Ama dünyadan da nasibini unutma. Allah'ın bize vermiş olduğu bütün imkanlar asıl yurdumuz olan ahireti elde etmek içindir. Ahiretimizi kazanmak içindir. Dünyada da geçimlik kadar, bu fani alemde kalacak kadar tabii ki dünyadan da istifade edeceğiz. Efendimiz Aleyhisselam zaman zaman değişik sahabelerden böyle rivayetlere rastlarız. Hasırın üzerinde uzanmış, yatmış. Enes bin Malik gelir yanına. Efendimiz Aleyhisselam uyanıp kalktığında bakar ki yan tarafında hasır izleri morarmış, kararmış. Efendimiz Aleyhisselam'ın yan tarafı, mübarek bedeni. Der ki ya Resulallah, Kayserler, Kisralar, beş para etmez insanlar, kuş tüyü yataklarda şöyle şöyle rahat ediyorlarken böyle size eziyet oluyor. İzin verseniz, altınıza yumuşak bir şeyler açsak, o şekilde istirahat etseniz. Efendimiz Aleyhisselam der ki, dünyadan bana ne ki? İnsanın dünyadaki hali bir yolcunun yoluna devam ederken bir ağaç gölgesinde dinlenmesine benzer. Yolcu orada kalmayacak ki der. Yolcu o gölgeyi terk edip gidecektir, yoluna devam edecektir. Onun için de mümin bu dünyadaki halini bu şekilde değerlendirdiği zaman ahiretini asla ihmal etmez. Bu dünyada ne yaparsa yapalım ama ahiretimizi asla ihmal etmeyelim. Başka bir hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyurmaktadır. Badiru bil a'mali sebhan. Yedi şey gelmeden önce amellerde çabuk davranın. Salih amelleri çoğaltın. Hel tentazirune illa fakran munsiyen. Unutturacak olan fakirliği mi bekliyorsunuz?
Size salih ameller işlemeyi unutturacak kadar şiddetli olan bir fakirlik mi bekliyorsunuz? Öyle bir hal gelmeden önce Rabbinize karşı görevlerinizi, kulluğunuzu iyi yapın. Ev ginen mutgiyen, ya da haddinizi aştırıp sizi şımartacak, sizi Rabbinize karşı asi yapacak bir zenginlik mi bekliyorsunuz? Ev mereden mufsiden, ya da aklınızı bozacak, fiziğinizi bozacak, sizi amel edemeyecek duruma getirecek olan bir hastalık mı? Ev heremen munfiden, ev heremen mufniden, ya da sizi bunatacak, aklınızı bozacak olan yaşlılık mı bekliyorsunuz? Ev mevten muchizen, ya da tecihiz edici, artık ahirete doğru sizi yola çıkaracak, kefeninizi, tasınızı, tarağınızı alıp ahirete sizi götürecek olan ölümü mü bekliyorsunuz? Ev deccal, ya da deccal'ı mı bekliyorsunuz? Feşerru gaibin yuntazar. Beklenmekte olan en şerli gayiptir deccal. Ev sa'ate, ya da kıyameti mi bekliyorsunuz? Fesa'atu edha ve emar. Kıyamet ise daha dehşetli, daha acıdır. Öyle zamanlar geldiğinde amel işleyemezsiniz, kulluk yapamazsınız ya da kulluğun hakkını veremezsiniz. Öyleyse vakit varken salih amellere dönünüz diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam muhterem kardeşlerim. Bakınız, zaman zaman şeytanın insanı aldatmasının yollarından bahsederiz. Çok değişik yolları var ama konumuzla alakalı olan bir tanesi ya da iki tanesi üzerinde duralım. Şeytanın insanı aldatmasının en etkin tuzağı, hilesi erteletmektir. Efendimiz Aleyhisselam helekel musavvifun der. Erteleyenler helak oldular. Erteleyenler helaktadırlar. Çevrenize sorunuz. Komşu, arkadaş, akraba. Diyelim ki namazdan eksiği varsa namaz, herhangi bir harama bulaşıyorsa ondan vazgeçip tövbe etmek. Öne doğru yerleşelim bu arada cemaat mümkün olduğu kadar. Sorduğunuz zaman niçin namaz kılmıyorsun diye sorduğunuz zaman kafasında bir planı vardır onun. İşte bir yıla kadar şöyle şöyle işleri rayına koyacağım, işi halledeceğim. 3 yıla kadar işi rayına koyacağım, bir başladığım zaman bir daha hiç terk etmeyeceğim falan. Bu şeytanın erteletmekle insanı aldatmasıdır muhterem kardeşlerim.
Şeytan bir de buna şunu ekler, mükemmellik ekler. Mesela şeytan şöyledir. Amcan oğlu namaz kılıyor, 2 gün kılıyor, bir gün terk ediyor. Dayın oğlu namaz kılıyor, 5 vakit kılıyor, 2 vakit terk ediyor. Sen öyle misin ya? Sen dört dörtlük Müslümansın. Öyle yarım yamalak işi sen sevmezsin. Sen mükemmel bir insansın. Bir başladın mı bir daha hiç bırakmayacaksın. Ama işte mesele bu ammada başlar. Şu işleri rayına koy, şunu şöyle yap, bunu şuraya taşı, bunu da şuraya getir. Ne kadar zaman, ne kadar gücü yetiyorsa şeytanın, 6 ay ise 6 ay, 1 yılsa 1 yıl, 3 yılsa 3 yıl erteletir insana. Aradan 30 yıl geçer, o 3 yıl hala bitmemiştir, hala bitmemiştir. O 3 ay hala bitmemiştir, hala bitmemiştir. Her defasında şeytan ertelecek bir şeyleri onun önüne koyar. Ve her defasında da sırtını okşar onun. Her defasında sen mükemmel insansın. Yani şu anda kılmıyorsan sen yarım yamalak işi sevmediğin içindir. Bir başladın mı tam başlayacaksın. Bu şekilde erteletir şeytan insana. İşte onun için muhterem kardeşlerim, Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam yolumuza çıkabilecek 7 tane engelden bahsediyor burada. Ama sadece bunlar mı engeller? Daha birçok engeller var. Ama bu engellere rağmen mümin kulluğuna devam etmek zorundadır. Biz bu dünyaya imtihana gelmişiz. Hiç engel olmasaydı zaten imtihan olmazdı ki. Fakirlik bir engeldir, hastalık bir engeldir, zenginlik bir engeldir, kibir gurur bir engeldir, kötü arkadaş ve çevre engellerdir. Bunun benzeri bir sürü engeller sıralayabilirsiniz. Ama mümin asla bu engellere takılmaz. Özellikle farzlarını yaşama konusunda hiçbir surette ihmal etmez. Yine Efendimiz Aleyhisselam "Eksiru zikre hadimil lezzat", ağız tadını bozan ölümü çokça anın, ölümü aklınıza getirin der Efendimiz Aleyhisselam. Neden? Ölümü hatırladıkça insan beraberinde ondan sonra gelecek gerçek hayatı da hatırlar. Ahireti de hatırlar. Öldükten sonra ben dirileceğim. Dirilince hesap vereceğim. O zaman o hesaba şimdiden hazırlanmalıyım diye düşünür. Muhterem kardeşlerim, bakınız.
Ahiret bilinci, <coughs> ölümü tefekkür etmek ya da ahiret bilinci gerçekten şeytanın da tuzaklarına çok önemli bir ilaç, bir çare. Nefsimizin de iğva ve iğfallerine, her türlü tuzaklara bir ilaçtır ahiret bilinci. Ahireti tefekkür etmek ve kavramak. Bakınız, Mekke müşriklerin hayatından bütün iyilikler göçmüş. Onun yerini iyilik, kötülükler sarmıştı. Saymayalım şimdi o cahiliyenin vahşetini. Biliyorsunuz neden? Çünkü sebepler farklı farklı ama en büyük sebep Mekke müşrikleri ahireti inkar ediyor. Öldükten sonra dirilme, hesap verme, mükafat ve cezaya inanmıyorlar. Bir insan böyle inanıyorsa, elinde imkan varsa, güç varsa neden ezmesin, neden çalmasın, neden başkasından araklamasın, zulmetmesin? Öldükten sonra zaten toprak olup gidecek. Hayat da bu hayattan ibaretse niçin bunu yapmasın ki? İşte Mekke müşriklerini asıl kötülüğe sevk eden buydu. Onun için Kur'an-ı Kerim'in Mekki ayetlerini, surelerini incelediğiniz zaman %90 hemen hemen ölüm ve ölümden sonraki hayattan bahseder. Kıyametten ve ahiretten bahseder. Balyoz balyoz o müşriklerin başına başına bu ayetleri indirir Kur'an. Onun için muhterem kardeşlerim, bunun neticesinde o cahiliye insanı bizim sahabe dediğimiz insanlara dönüşmüşlerdir. Peki günümüz insanı ahireti inkar mı ediyor? İçki içene de, yarı çıplak dolaşana da, faiz alıp verene de, namaz niyaz bilmeyene, tanımayana da sorsanız, ahirete inanıyor musun? Eyvallah. Tabii inanıyorum. Elhamdülillah Müslümanım. Ahirete inanıyorum. Ama hayata bakıyorsunuz, adamın hayatının ahirete inanan bir insanla alakası yok. Peki bugünün insanı yeniden 1400 yıl önceki cahiliyeye tekrar dönmüşse sebep ne ve çare ne? Bugünün insanı ahireti inkar etmiyor ama idrak etmiş de değildir. Bilmek ve inanmak ayrı şey, idrak etmek ayrı şeydir. İkisinin arasındaki fark gereğini yapmak ya da yapmamaktır. Bir insan gereğini yapıyorsa idrak etmiştir, gereğini yapmıyorsa idrak etmemiştir. Her ne kadar biliyor ve inanıyor olsa da. Öyleyse muhterem kardeşlerim, çare günümüz insanının ahiret bilincini idrak etmesini sağlamaktır.
Kendimiz ahiret bilincini idrak edeceğiz. Neslimize, çocuklarımıza ahiret bilincini aşılayacağız, idrak ettireceğiz. O zaman insanlar asla <coughs> herhangi bir farzı ihmal etmezler ve asla herhangi bir harama bulaşmazlar. Allah Celle Celaluhu ahireti idrak eden, ahiret bilincini kuşanan, gerçek hayatı olan ahiret için gereğini yapanlardan eylesin. Amin. Lillahil Fatiha.